What just happened?
Herkese merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce yeni çekilişimiz hakkında bilgi vermek istiyorum. on beş Eylül'de bitecek çekilişimiz için videoyu beğenip abone olup ve lütfen yorumlarda hangi takımı tutuyorsanız belirtin. Video hakkındaki görüşleriniz benim için çok önemli. Haydi videoya geçelim. Son gelen haberlere göre Real Madrid'in Paris Saint-Germain'den Mbappe için açılış teklifini sunduğunu doğrulayabilir. La Liga devi gelecek sezon sözleşmesi sona erecek olan Fransız yıldızın Paris Saint-Germain'le kontrat yenilemeyeceği konusunda iyimser ve bu yüzden transfer dönemi kapanmadan Lig bir ekibiyle anlaşma yapmayı umuyor. Real Madrid her ne kadar Covid on dokuz salgını nedeniyle finansal açıdan zarar görse de Mbappe'yi transfer etmeye gücünün yeteceğine inanıyor. Real Madrid bunu yakın tarihindeki en önemli transfer olarak görüyor ve Başkan Perez görüşmelere bizzat katıldı. Paris Saint-Germain ve Madrid'in iyi bir ilişkisi var ve görüşmeler sessiz ve samimi bir şekilde yürütülüyor. Anlaşmanın sağlanması için en büyük rol oynayan isim Mbaye. Fransız yıldızın Paris Saint-Germain'in altı kez önerdiği sözleşme yenileme teklifini reddettiğini doğruluyor. Mbappe Real Madrid'in kendi şartlarını kabul edeceğini düşünüyor. Önemli olan iki kulübün anlaşıp anlaşamayacakları. Mbappe'nin sözleşmesi iki bin yirmi ikide sona eriyor. Yani Real Madrid bir Ocak'tan itibaren yıldız futbolcuyu ücretsiz transfer etmek için kendisiyle görüşebilir. Real Madrid'in Mbappe için ilk teklifi ise yüz altmış milyon euro civarında olacak. Lig bir devi Paris Saint-Germain, Lionel Messi transferiyle tarihin en iyi üçlü hücum hattından birini oluşturdu. Fakat Messi henüz ilk maçını oynamadı ve Mbappe ayrılırsa Messi, Mbappe ve Neymar üçlüsü sahada olmayacak. İlk iki maçta da asist yapan Mbappe'nin transfer görüşmeleri nedeniyle cumartesi günkü lig maçında oynayıp oynayamayacağı belli değil. Paris Saint-Germain Mbappe'nin transfer olma ihtimaline karşı alternatifini belirledi. Paris Saint-Germain Everton forması giyen Brezilyalı Richarlison'u istiyor. Paris Saint-Germain'in yıldızı Neymar'ın Brezilya milli takımından arkadaşı olan Richarlison'un menajeriyle temasa geçen Paris Saint-Germain, Tokyo Olimpiyatlarından dönen oyuncuyla büyük oranda anlaştı. Mbappe'nin ayrılması halinde İngiliz ekibiyle temasa geçecek olan Fransız ekibi, Mbappe'nin kalması halinde ise bu operasyonu rafa kaldıracak. Everton'a iki bin on sekizde Watford'dan kırk milyon euro karşılığında transfer olan Richarlison'un takımıyla iki bin yirmi dörde kadar sözleşmesi bulunuyor. Paris Saint-Germain'in elli beş milyon euro civarındaki bir teklifinin kabul edilmesi de bekleniyor. Lionel Messi'nin transferi belki de futbol tarihinin en sükseli işiydi ve bitti. Arjantinli yıldız La Liga'nın mali kriterleri nedeniyle Barça'daki yirmi bir yıllık kariyerini sonlandırmak zorunda kaldı ve bir devir sona erdi. Peki şimdi sıra yıllardır rekabete girdiği adam Cristiano Ronaldo'da mı? Evet, Portekizli yıldızın Juventus'tan ayrılacağına dair spekülasyonlar her geçen gün daha da fazla dillendiriliyor.
Corriere dello Sport'un haberine göre Ronaldo, Juve'deki kariyerine son verme kararı aldı ve yıldız oyuncunun Portekizli menajeri Jorge Mendes bir süredir oyuncuya kulüp bulmaya çalışıyor. Masada olan takımlar var. Mesela bunlardan biri Manchester United. Mendes, İngiliz devinin Ronaldo'ya ilgisini arttırma amacında. Portekizli menajer bir yandan da Harry Kane'i transfer etmek isteyen Manchester City'nin de aklını karıştırmaya çalışıyor. Bununla birlikte Paris Saint-Germain ihtimali de yok sayılamaz. Eğer Paris Saint-Germain transferi gerçekleşirse futbol severler Ronaldo ile Messi'yi aynı takımda izleyebilme fırsatına sahip olacak. Juventus'un Portekizli yıldızı geçtiğimiz hafta yaptığı açıklamada transfer dedikodularına karşı şu sözlerle tepki göstermişti. Geleceğimle ilgili medyada çıkan söylentiler bir insan ve futbolcu olarak bana olduğu kadar ismi geçen kulüplerin oyuncularına ve teknik ekibine de saygısızlık. Beni tanıyan herkes işime ne kadar odaklandığımı bilir. Daha az konuşma ve daha fazla eylem kariyerimin başlangıcından beri benim yol gösterici mottom olmuştur dedi. Ronaldo her ne kadar yakın zamanda bu haberleri reddetse de artık Torino ekibinden ayrılma ihtimali oldukça yüksek. Bununla birlikte Juventus da Portekizli yıldızdan bonservis ücreti kazanmayı umuyor. Çünkü önümüzdeki sezon Ronaldo'nun sözleşmesi sona erecek ve onu bedavaya kaybetmek istemiyorlar. Galatasaray Steaua Bükreş forması giyen Morutan transferini sonunda resmileştirdi. Galatasaray beş yıllık sözleşme imzaladığı Morutan için ilk etapta dört nokta iki milyon euro ödeyecek. Avrupa Ligi'nde gruplara kalınması halinde ise Galatasaray'ın kasasından bir nokta beş milyon euro daha çıkacak. Galatasaray'la uzun süredir pazarlık halinde olan Becali kapıyı on milyon eurodan açmıştı. Galatasaray transferde sabırla hareket ederek Becali'nin ciddi bir indirime gitmesini sağladı. yirmi iki yaşındaki oyuncunun menajeri Galatasaray'ın ilgisini doğrularken Morutan'ın da Türkiye'ye gelmek istediğini söylemişti. Rumen gazeteci Emanuel Roșu Morutan'ı değerlendirdi. Morutan çok yetenekli bir ofansif orta saha oyuncusu. Sağ görüşü iyi, adam eksiltme becerisi ise harika. İyi bir oyun aklına ve iyi bir karaktere sahip. Ayrıca iddialı konuşan gazeteci Cicaldau'dan daha yetenekli olduğunu da söyledi. Cicaldau ve Morutan çok farklı oyuncular. Morutan'ın tekniği ve bireysel yetenekleri çok özel. Cicaldau da top ayağındayken iyi bir oyuncu ama Morutan kadar yetenekli değil. Gaziantep maçında sahada fenalaşan ve hastaneye kaldırılan N'Sakala'nın neden rahatsızlandığı araştırılıyor. Kongolu futbolcunun durumuna göre sol bek transferinin gündeme gelebileceği öğrenildi. Yönetim şu anda transferle ilgili ön hazırlıklara başlamış durumda. Rıdvan Gaziantep maçına rahatsızlanan N'Sakala'nın yerine Karagümrük önünde ilk on birde forma giyecek. Başarılı hoca sezona beklenen başlangıcı yapamayan genç yıldızla yüz yüze görüşme yaptı. Sergen Yalçın'ın Rıdvan'a sana güveniyorum, geçen sezonki performansının üzerine çıkacağından eminim dediği de belirlendi. Rıdvan geçen sezonun son bölümünden bu yana beklentilerin altında kalan bir futbol oynuyor. Beşiktaş transfer listesine son olarak Koray Günter'i ekledi.
İtalya'da Verona forması giyen ve Türk pasaportuna sahip Koray'ı menajerlerin önerdiği öğrenilirken siyah beyazlı kulübün önce Kaan Ayhan için anlaşma zemini arayacağı belirtiliyor. Sassuolo'da yedek soyunduğu için İtalya'dan ayrılarak Beşiktaş'a gelmek isteyen Kaan'ın kulübüyle görüşerek kolaylık sağlanmasını isteyeceği de ifade edildi. Savunmayı en az bir Türk oyuncuyla güçlendirmek isteyen yönetim, orta sahaya ise Gedson Fernandes'in favori olduğu bir yabancı sekiz numara transfer etmenin hesaplarını yapıyor. Beşiktaş, Benfica forması giyen Portekizli oyuncu için şu an beklemede. Fenerbahçe'ye sürekli menajerlerden de oyuncu önerileri geliyor. Bunlardan sonuncusu Angers forması giyen Stephane Bahoken oldu. yirmi dokuz yaşındaki oyuncunun sözleşmesi sezon sonunda bitecek. Takımdan ayrılmayı planlayan Bahoken'in bu nedenle uygun bir bedelle transfer olabileceği iletildi. Bahoken, Kamerun milli takımında da on dört kez görev yaptı. yirmi dokuz yaşındaki forvet Angers'te bu sezon üç lig maçında altmış dört dakika sahada kaldı ve bir gol attı. Bahoken geçen sezonsa ligde otuz karşılaşmada altı kez fileleri havalandırmıştı. Yıldız bir forvetle hücum hattına takviye yapmak isteyen yönetim, Kamerunlu oyuncuyu Pereira'nın istemesi halinde alternatif olarak değerlendirebilir. Trabzonspor Bologna'dan Stefano Denswil'i transfer ettiğini duyurdu. yirmi sekiz yaşındaki Hollandalı stoper İtalya Serie A ekibinden bir yıllığına kiralandı. Bordo Mavili Kulübün Twitter hesabından yapılan açıklamada Trabzonspor'umuza hoş geldin Stefano Denswil denildi. Futbola Hollanda'da Hellas Sport altyapısında başlayan Denswil daha sonra Ajax altyapısına transfer oldu. Ajax'ın U on yedi ve U on dokuz takımlarında forma giyen Hollandalı stoper iki bin on ikide A takıma yükselmişti. üç sezon Ajax'ta top koşturan Denswil iki bin on beşte Kulüp Brugge'e katıldı. dört sezon Belçika ekibinde forma giyen savunma oyuncusu iki bin on dokuzda Bologna'ya transfer oldu. Daha sonra Brugge'e kiralanan Denswil, Bologna'ya geri döndükten sonra bu kez de Trabzonspor'a kiralık olarak katıldı. Inter'i şampiyonluğa taşıyan Juventus'un kendi başlattığı dokuz sezonluk şampiyonluk serisini sonlandıran Antonio Conte, uzun bir aranın ardından yeniden Premier Lig'e dönebilir. İngiliz basınına göre Inter'in mali sorunlardan dolayı şampiyonluk sonrası görevi bırakan Conte, lige kötü başlayan Arsenal'in markajı altında yer alıyor. The Telegraph'ta yer alan habere göre sezona Mikel Arteta yönetiminde iki maçta da puan alamadan başlayan ve oynadığı futbolla taraftarlarını umutsuzluğa sürükleyen Arsenal, İspanyol çalıştırıcıyla yolları ayırması halinde bir numaralı hedef daha önce de Londra'nın bir diğer takımı Chelsea ile şampiyonluk yaşayan Conte olacak. Juventus'ta üç Serie A şampiyonluğu yaşadıktan sonra önce İtalya milli takımının ardından da Chelsea'nin başına geçen Conte, oynattığı üçlü savunmayla Avrupa'nın en başarılı teknik direktörlerinden biri olmuştu. Lukaku'nun sırtı dönük oyununu geliştiren ve Belçikalı yıldızla Inter'de zafere ulaşan Conte, şampiyonluk sonrası görevi bırakmıştı. Inter'den ayrılmasının ardından Real Madrid'le de görüşen ancak İspanyol deviyle anlaşamayan Conte, kendisini heyecanlandıracak bir projeyle karşılaşana dek çalışmayacağını söylemişti. Chelsea'de Premier Lig şampiyonluğunun yanı sıra F A Cup'ı da kazanan elli iki yaşındaki deneyimli teknik direktörün bütün futbolculuk kariyeri İtalya'da geçmişti.
Vitor Pereira yönetiminde sezon iki maçta altı puanla giren ve oynadığı üç resmi maçta da gol yemeyen Fenerbahçe'de transfer çalışmaları sürerken gündeme gelen son isim Japon orta saha Hidemasa Morita oldu. Topla mesafe kat edebilen ve takımını atağa kaldıran pasları atmayı seven Morita'nın en dikkat çeken özelliği ise yer aldığı takımın savunmasını yukarıya taşıyan kalitesi. Geride bıraktığımız sezon devre arasında Santa Clara'ya transfer olan Morita, takıma katılmasının ardından Portekiz ekibine büyük bir ivme kattı. Sezon sonunda Avrupa vizesi alan ve bu sezon UEFA Avrupa Konferans Ligi'nde mücadele etmek için playoff turunda Sırp ekibi Partizan'la eşleşen Santa Clara'nın en önemli isimlerinden biri olan Morita, takımının Boavista oynadığı son lig maçında dinlendirilme amacıyla kadroya alınmadı.
What just happened?